Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir tanıtım videosuyla karşınızdayım. Bugün Newholland T T dört serisinin elli beygirlik traktörünü tanıtacağım sizlere. Öncelikle dış tasarımına başlayayım. Traktörümüz elli beygir olmasına rağmen gayet güzel bir görünümde, gayet güçlü bir traktör görünümünde, oturaklı bir traktör görünümünde traktörümüz. Şöyle arka tarafını göstereyim sizlere. Gayet güzel görünüyor arka tarafı da. Arka taraftan baktığınızda gayet hoş ve güzel bir görünümü var traktörümüzün. Hemen tekrar ön tarafına geçeyim. Size genel özelliklerinden bahsedeyim traktörümüzün. Bu arada hemen unutmadan bahsedeyim sizlere. Yakıt depomuz burada arkadaşlar. Yakıt depomuzun biraz daha dış tarafta olması, yakıt doldururken daha kolay bir şekilde doldurabiliyorsunuz. Biraz daha dış tarafta olması güzel bir özellik olmuş. Yeni eklenmiş bu. Hemen tekrar ön tarafına geçeyim. Traktörümüzün otuz kilodan olmak üzere dört tane ağırlığı var. Bu da yüz yirmi kilo ediyor arkadaşlar. Ee, arka tarafta da dört tane elli kilogram olmak üzere ağırlıklarımız mevcut. Traktörümüz yaklaşık üç bin kilogram. Traktörümüzün boş ağırlığı bu arada iki bin sekiz yüz kilogram. Bu da traktörün toplam ağırlığı üç bin kilogram yapıyor. Traktörümüzün hemen kaputunu açalım. Sizlere genel motor özelliklerinden bahsedeyim. Şöyle açalım. Kaputunu açtık. Traktörümüzde Türk traktörünün kullandığı standart yüklü akü mevcut. Bu traktörümüzde de T T dört serisinin kullandığı akü şalteri mevcut. Akü şalterinin olması bu traktörde gayet güzel bir özellik. Kış aylarında biz genelde traktörümüzde aküyün hepsini söküyoruz. Ama bunda ona gerek kalmıyor. Direkt akü şalterini kapatıyorsunuz. Akünüz devre dışı kalıyor ve akünüzden yemiyor traktör. Traktörümüzün motor özelliklerinden bahsedecek olursak, traktörümüz üç silindirli turbo intercooler motora sahip. E, traktörümüzün torku iki yüz bir nanometre tork. Bu torku elde ettiğimiz motor devri ise bin dört yüz devir. E, traktörümüz şöyle bir hava filtresi kullanmış. Türk traktörün kullandığı standart spin tube hava filtresi. E, filtrelerimizden bir tanesi de şu arkadaşlar. Katı filtre. Bunda katı atıklar kalıyor bunda. Genelde patoz vuranlar bilir bunu. Bunun dolu olduğunu bilirler. Çok fazla bir atık kalıyor bunda. Onu da direkt çıkarıp temizleyebiliyorsunuz. Traktörümüzün kaputunu kapatalım. Diğer özelliklerden bahsedeyim ben size. İç tarafına geçelim. Traktörümüzde Türk traktörün kullandığı yine standart sandık hemen sağ tarafta konumlandırılmış. İç tarafına geçelim hemen.
Evet arkadaşlar, iç tarafından geçtik. Hemen kapımızı kapatalım. Kapıyı kapattığınızda dışarıdaki sesi gayet az duyuyorsunuz. Bu da çok güzel bir izole anlamına geliyor. Hemen arkadaşlar traktörümüzün şanzımanından bahsedeyim sizlere. E, traktörümüzde sekiz ileri sekiz geri olmak üzere on altı tane vites geçişi var. Bu da gayet ideal bir vites geçişi. Vites geçişlerimiz gayet güzel ve hassas, yani hoş bir geçişi var. Şöyle bir şöyle rahat bir geçişi var. Zorlanmıyorsunuz vitesleri geçerken. Bir de üst tarafta konumlandırılmış olması gayet güzel. Hidrolik çıkış kollarımız burada. Onların da yeri gayet güzel. Şöyle konumlandırılmış. Hemen bu yan tarafa geçelim. Liftomatiğimiz burada. El gazımız da hemen burada. Hassasiyet ayarımız ve derinlik ayarımız da buraya konumlandırılmış. Burada da tepe lambamız, üst ışıklandırmalarımız ve arka cam sileceğimiz mevcut. Bu traktörümüze de arka cam sileceği var. Onun da olması arkadaki ekipmanı gayet güzel bir şekilde görmeniz anlamına geliyor. Gayet güzel bir özellik aslında. Her traktörde olması gereken bir özellik. Hemen alt tarafta da bir camımız var. Arkadaki ekipmanı takarken çekik kolunu görelim diye. Bunun da açısı gayet güzel. Arkadaki ekipmanı takarken çekik kolunu gayet rahat bir şekilde görebiliyorsunuz. Hemen yan tarafa geçelim. Traktörümüzde T T dört serisinin her serisinde olan direkt kapı var. Kelebek, e, cam yok. Bu da yandaki ekipmanı ya da yandan geçen bir şeyi, insanı rahat bir şekilde görmeniz demek. Hemen üst tarafta da teybimiz mevcut. Teybimiz Türk traktörün kullandığı standart teyip. Bluetooth'lu bir teyip. Bunun da böyle olması gayet güzel. T T dört serisinin her serisinde var bu teyip. Diğer tarafa geçecek olursak orada da klimamız mevcut. Bu traktörümüzde de arkadaşlar klima mevcut. Bu traktörümüzde sunroof mevcut. Sunroof'un olması yaz aylarında çok güzel bir şey bence. Benim kullandığım traktörümde yok ama olmasını isterdim açıkçası. Hemen ön tarafa geçeyim. Ee, gösterge panelimiz standart Türk traktörün kullandığı gösterge paneli. Direksiyonumuzun şöyle bir kolu var arkadaşlar. Çekiyorsunuz, aşağı ve yukarı iniyor. Bunu da gösterge panelini daha rahat bir şekilde görebiliyorsunuz. Ee, direksiyonumuzun yükseklik ayarı yok bu traktörde. Olsaydı daha iyi olurdu bence. Traktörümüzün e, ileri geri kolu arkadaşlar Mekanik. Ee, diğer daha üst seviye beygirlerde T T dört serisinde bu, bu otomatik direkt power shuttle olarak kullanıyorsunuz. Debriyajsız bir şekilde kullanıyorsunuz ama bu traktörde debriyajlı olarak kullanıyorsunuz. Debriyaj olmadan geçiş yapamıyorsunuz. Ee, hemen yan taraf sinyalizasyon kolumuz bu tarafa alınmış. Sol taraftaydı genelde ama sağ tarafa alınmış. Traktörümüzün kontağı da hemen buraya konumlandırılmış. Ee, traktörümüzün kontağını açık bıraktığınızda traktör direkt ötmeye başlıyor. Bu da güzel bir özellik. Traktörünüz en azından akünüzü bitirmiyor. Hemen direksiyonun alt tarafında ön cam sileceği mevcut. Diğer üst seviye T T dörtlerde burada çift çeker vardı. Otomatik çift çeker düğmesi ve diferansiyel düğmesi vardı. Ama bunda mekanik olarak veriliyor size. Şimdi hemen göstereyim. Şöyle arkadaşlar, çift çeker mekanik kolumuz. Çekip indirdiğinizde zaten de-, devreye giriyor. Hemen onun yan tarafında beş yüz kırk E ve beş yüz kırk normal devrimiz var. Kuyruk mili beş yüz kırk ve beş yüz kırk E geçişinin burada olması gayet güzel. Hemen alt tarafı, alt tarafta da kuyruk mili çalıştırıcımız mevcut. Aşağı indirdiğinizde devre dışı kalıyor. Üste kaldırdığınızda da devreye giriyor. El frenimiz de burada arkadaşlar. Konumlandırıldığı yer burası. Hemen üst tarafında da asistan koltuğu var. Asistan koltuğunun olması bence kabinli traktörlerin hepsinde şart. Evet, iç taraftan anlatacaklarımız bu kadar. Hemen tekrar arka tarafına geçip arka taraftaki özelliklerden bahsedeyim sizlere. Evet arkadaşlar, Erzurum'da olduğum için kar yağması gayet normal. Siz de görüyorsunuz. Gayet güzel bir şekilde kar yağıyor. Traktörümüzün arka tarafına geçtik arkadaşlar. Traktörümüzün arka kollarının kaldırma kapasitesi iki bin sekiz yüz kilogram. Tek tip çeki kolumuz var. Bunda diğer üst seviye T T dört serilerde olan asansör yok. Hidrolik çıkışlarımız yine bu traktörümüzde de dört tane ve bu tarafa alınmış. dört tane olması yine bu traktörde gayet güzel bir özellik. Arka tarafta, arka camda sileceğimiz olması gayet güzel bir özellik. Sileceğin arka taraftaki ekipmanı görmez açısından çok güzel bir faydası oluyor sizlere. Tepe lambamız hemen şurada. Arka aydınlatmalarımız. Bu arada, e, plakanın üste alınması gayet güzel olmuş. En azından sağa ya da sola almıyordunuz. Direkt üste alıyorsunuz. Onun da yeri gayet güzel olmuş. Evet arkadaşlar, traktörümüzden anlatacağım özellikler bugünlük bu kadar. Ee, inşallah başka bir videoda tekrar görüşmek üzere. Hepiniz kendinize çok iyi bakın.